Evet arkadaşlar, ben Tolga, bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle çakma Apple ürünlerini inceleyeceğiz. Elimde iki tane daha önceki videomda tanıtmış olduğum orijinal iki tane iPhone 13 aksesuarım var. Bir tanesi iPhone 13 silikon kabı ve bir tanesi de deri cüzdan. Şimdi bunları diğer videomda zaten incelemiştim ama elimde iki tane de AliExpress'ten almış olduğum paket var. Bunları AliExpress'te orijinal aksesuar diye satıyorlar. Çok para verdim. Yalan yok. Bakalım orijinallerini aratmayacak derecede kaliteli mi değil mi göreceğiz. Önce şu küçük olandan başlamak istiyorum. Bu arada bu ürünleri 2 hafta önce sipariş verdim. Yaklaşık 13-14 günde kapıma ulaştı. Artık bayağı hızlı getiriyorlar bu arada AliExpress ürünlerini. Eskiden kapıda vergi ödüyorduk. Şimdi vergi de dahil ediyor AliExpress. Yani ben de öyle oldu. O yüzden kapıda hiç vergi falan ödemedim. Bakayım, ödemedim. Evet, ödemedim. Şimdi şunu bir şöyle yırtalım. Hatta şöyle bir karşılaştırmasını da çekelim. İki tane cüzdan var elimde. Şu orijinal olan, şu da orijinal diye sattıkları cüzdan. Zaten bakacak olursanız bir kere kafadan çakma olduğu belli. Neden? Orijinal diye sattıkları kutunun üzerindeki iPhone yazısı fontu bir kere zaten farklı. Orijinali daha kalın, çakması daha ince. Daha böyle italik bir fontta yazmışlar. Zaten şurada bir kere orijinalinin şeyi var. Ne derler buna? Saydam bir böyle tutamaçı var. Çakmasında yok. Hemen açalım. Şu çakmayı hemen ben bir açayım şimdi gözünüzün önünde. Bakalım nasılmış. Ya abi bir ne bileyim, o kadar para verdik ya. Böyle biraz daha dikkat etseydiniz şu kutulara. Bak kutu tasarımına bak. Abi bir de buram buram kokuyor bu ya. İçinden bir tane böyle boş kağıt çıkartmışlar. Deri cüzdan. Bu gerçek deri mi ya? Bayağı kokuyor. Şimdi hemen orijinalini de açayım. Aradaki farkı görün. Bak abi bak. Orijinalinin zaten bir kere kutu tasarımından anlıyorsun. Bir sürü kağıt mat, bıdı bıdı. Ben tabi bunu daha önceden açtığım için bir önceki videoda tam toparlayamamışım. Önce şu kutuyu göstereyim size de anlayın kutu tasarımını. Baksana abi. Şöyle yapayım. Hatta şöyle yapayım. Bak bu nedir ya? Şuna insan biraz daha dikkat eder arkadaş. Neyse şu kutu tasarımlarını şimdi bir geçelim de.
Şu ikisini bir göstereyim, kıyaslayayım. Cüzdanda yalnız öyle ilk bakışta ağam şam bir fark yok. Hissiyatı bile aynı yani, birebir. Bunda bir sıkıntı yok. Kutudan zaten patladılar da bir de kokusundan anlaşılıyor. Bu çakma olan bayağı kokuyor. Orijinal olan da hiçbir şey yok. Bir de bu orijinal olan biraz ağır buna göre. Ama şöyle tekrardan size göstereyim. Siz karar verin hani. Oradan ne kadar belli olacak ama. Birazdan telefona da takıp nasıl durduğunu göstereceğim. Ama önce ikinci kutuyu da açayım. Ondan sonra telefon üzerinde denemelere başlayalım. Şimdi bir adet elimde orijinal 13 silikon kap var. Bir de şöyle görmüş olduğunuz üzere bir paket var. Yemin ediyorum şu bıçaklardan alacağım artık ya. Alacağım yani. Kırarak açıyorum ya. Lanet olsun ya. Geç. Evet. Bir kere zaten kaptan da belli oluyor ne kadar çakma oldu. Zaten üzerindeki dediğim gibi gene fontlardan anlaşılıyor. Orijinalindeki font biraz daha ufak. Buradaki font biraz daha büyük orijinaline göre. Ama neredeyse orijinaliyle aynı şeyleri yapmışlar. Bak buradaki şeridi bile yapmışlar yani. Ama kalınlık olarak mesela çakma olan daha ince. Şöyle hemen size göstereyim. Bak bu çakma olan, bu orijinal olan. Orijinali ben hemen kutusundan çıkartayım. Anlayacaksınız ne demek istediğimi. Şöyle orijinal kabı da çıkartmış oldum. Şunu bir kenara alıp bir de çakmasını açalım. Ben çakmanın şeridini de açayım size. Ha bak bunu bayağı yapmışlar ya. Bir şey söyleyeyim mi? Aynı ha. Sadece orijinali biraz daha kalın. Bir de şuradaki yazıları, kutunun üzerindeki yazıların fontları değişik. Orijinalinde biraz daha ufak yazmışlar. Çakmasında daha böyle büyük puntolarla yazılmış. Bir de buradaki bak resimler farklı. Onun dışında kaba gelirsek, kabın içerisi böyle. MagSafe falan hepsini birebir yapmışlar. Orijinali zaten böyle. Şöyle yan yana da tuttuğumda ikisini de bakın. Bu arada cüzdanda çakma olduğu daha belliydi ama bunda çok ayırt edemedim ben açıkçası. Şöyle yanına falan bakayım. Yok abi bayağı bayağı yapmış adamlar ya. Sadece biraz kutudan patlıyorlar. Tabi telefonda deneyelim de bir görelim artık. Hemen orijinale takıyorum. Bunu taktığım anda Hop, yeşil renge döndü. Arkadan da şöyle hemen göstereyim size nasıl durduğunu. Şimdi bir de çakmasına bakalım. Bakalım aynı şeyi verecek mi bize? Çakmada mesela olmadı. Bak renk falan göstermedi. MagSafe'i de göstermedi. Bir daha deneyeyim. Bak mesela bunda orijinal diye sattıklarında o kabı taktığınızda mesela telefon algılamıyor. Ama orijinalinde algılıyor ve hangi rengi aldıysanız mesela orijinal telefonda o renk MagSafe çıkıyor. Ama çakmasında hiç öyle bir şey yok. Şimdi de cüzdanını deneyelim. Normalde orijinal cüzdanı telefona bağladığınızda telefon cüzdanı tanıyor. Yok, bana mısın demiyor. Bir de orijinali takayım bakayım. Mesela orijinal cüzdanı taktım. Şöyle bir MagSafe işareti falan çıktı ama hiçbir şey olmadı. Sadece cüzdanı takayım. Hatta dur ya, bir önce bir orijinali göstereyim de size cüzdanda. Çıplak telefonda bakalım ne olacak. Yani gene aynı şey oldu. Mesela cüzdanı burada tanıyor. Bunu tak. Çakma cüzdanda hiçbir şey olmuyor. Sadece magnetik olarak buraya yapışıyor. Şöyle göstereyim. Onun dışında pek bir özelliği yok. Bir daha bakıyorum. Bir de cüzdanda şunu fark ettim. Mesela bak şu orijinalinde şu kartların böyle girdiği yer biraz daha aşağıda kalıyor. Şu çakmasında biraz daha yukarıdan başlıyor. Burası biraz daha aşağıda, burası biraz daha yukarıda. Yani çakma olduğu o kadar da belli değil. Onu söyleyeyim. Hele kapta hiç anlamazlar. Yani kabın hissiyatı bile aynı, anladın mı? Şu orijinaliyle. İçindeki yazılar da birebir. Ha, ama şu var bak. Şimdi orijinalinde görüyor musunuz? Şurada iPhone yazıyor ya. Bir de çakmasına bak şimdi. Fontu değişik. Çok dikkat edince anlaşılıyor. Kullanılır mı? Tabii ki de kullanılır yani. Ben beğendim hissiyatını, telefonda duruşunu. Gelelim en güzel soruya. Bu çakma ürünlere bu kadar para verilir mi? Şimdi orijinal ürünler biliyorsunuz arkadaşlar bayağı pahalı. AliExpress'te satılan ürünler tabii ki de orijinaline göre yarı yarıya daha ucuz. Ama AliExpress'e göre o kadar da ucuz değil. Yani şu kaba, orijinal diye satılan bu kaba 300 lira para verdim. Cüzdana da kaç para verdim lan cüzdana? Cüzdana da 185 lira para vermiş. Değer mi değmez mi ona siz karar verin. Şöyle şu ikisi orijinal olan, şu ikisi çakma olan. Artık arkadaşlar gerisine siz karar verin. Böyle bir inceleme yapmak istedim orijinalle çakma arasında. Çünkü AliExpress'te gerçekten bunları orijinal diye satıyorlar. Ve hakikaten de dediğim gibi pahalı ürünlerdi yani. Gördüğüm en pahalı orijinal diye satılan ürünlerdi. Dedim acaba mı? Hani olabilir mi orijinal diye, ama tabii ki de değil. Ama kullanacak mıyım? Tabii ki de kullanacağım. Aa bir dakika lan. Dur dur. Dur, bir şeyler oldu dur. Oğlum sen az önce niye çalışmadın ya?
Oldun. Bak bunu bile tanıdı. Ama kafasına göre herhalde. Bazen tanıyor, bazen tanımıyor. Bir de ben bu rengi beğendim ya. Bilerek farklı renk aldım ki hani karşılaştırmayı yaparken de farklı renklerde göstereyim. Hani ikisinin de aynı renk olsaydı, yani ikisini de aynı renk alsaydım bence olmayacaktı. O yüzden sizlere bunları göstermek istedim. Orijinal ürün mü, çakma ürün mü kararı size bırakıyorum arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada kanala da abone olup bana destek olmayı unutmazsanız sevinirim. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan biliyorsunuz bu videolarla alakalı kamera arkası görüntüleri paylaşıyorum. Aynı zamanda interaktif videolarla alakalı paylaşımlar yapıyorum. Yani hangi içeriği çekeyim ya da yurt dışına gittiğim zaman hangi ürünü alayım gibi Instagram'dan size sorular yöneltiyorum. Kaçırmak istemiyorsanız Instagram'dan da takip edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.